Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Trabzon Liman teknik analiziyle karşınızdayım istek üzerine. Trabzon Liman'a baktığımız zaman yukarıdan gelen bir düşen trendimiz var. Henüz kırılmış değil. Bir de aşağıda destek kanalımız bulunuyor. Alçalan üçgen tarzı bir formasyon oluştuğunu görüyorum ben şu anda. Direnç bölgesini birçok kez test etmişiz fakat kıramadığımız için geri hareketine başlamış. Şu anda da destek noktalarından tutunmaya çalışıyor. Eğer destek noktalarından tutunamazsa aşağı yönlü bir hareket gelmesi beklenir. Ama buradan örnek veriyorum, yukarı yönlü bir hareket yaptı. Üçgeni kırmaya çalıştı. Ve yukarıdan gelen düşen trendi kırdığı zaman da yukarı yönlü bir hareket beklenir. O yüzden şu an 29.08'de bir direncimiz var. 29.79'da da bir direncimiz var. Destek noktamız da şu an 27.58, 26.87, 26.90 gözükmekte. Buraları takip etmekte fayda var. Bir de indikatörüne bakalım. RSI'ye baktığım zaman RSI 38.11'de alım pozisyonu içerisinde grafik çizgileri yönünü yukarı çevirmiş gözüküyor şu anda. Gördüğünüz üzere burada. Diğer indikatörlerimize bakalım. MACD indikatörlerimize bakalım. MACD indikatörümüze baktığımız zaman hem hacim olarak hem de hareketli ortalamalarımız sıfırın altında ve sat sinyali veriyor şu an için. Stokastiğe bakalım. Stokastik aşırı satım bölgesinden tepki alımıyla karşılaşmış. Şimdi buralar aşırı satım bölgesi olsa da hissenin dip yaptığını, buralardan bir tepki alımı gelebileceğini bize ifade eder. Ben bunu sık sık her videomda söylüyorum. Mesela gördüğünüz üzere buralar normalde aşırı satım bölgeleri ama alımlarla karşılaşılmış. Hep tepki alımları gelmiş. Gördüğünüz üzere burada da var aynı hareket. Şu anda da yine aynı şekilde burada aşırı satım bölgesinde ama bir tepki alımı gelmiş. Eğer stokastik 20'yi kırabilirse buradan yukarı yönlü hareket başlatabilir. Burayı da takip etmekte fayda var. CSI'ye bakalım. CSI'ye baktığımız zaman CSI şu an için eksi 91.65'te sıfırın altında olduğu için bir sat sinyali veriyor. Ama yine aynı şekilde stokastikte olduğu gibi aşırı satım bölgesinden bir tepki alımıyla karşılaşmış ve yönünü yukarı çevirmiş gözüküyor. Eğer hareketli ortalamalar yukarı yönlü hareket edip sıfırın üzerine atabilirse buradan bir alt sinyali verip yukarı yönlü bir hareket gerçekleşebilir. Buraları da takip etmekte fayda var.
Bir de hareketli ortalamalarına bakalım. EMA'ya baktığımız zaman 9 günlük hareketli ortalamamızın altında. 9 günlük hareketli ortalamamız 28.26'ya tekabül ediyor. 28.26'nın hacimli bir şekilde kırılması yatırımcıya bir al sinyali verebilir. Buralardan yükseliş gelebilir. 28.26 hacimli bir şekilde kırılabilirse. 5 günlük hareketli ortalamamız şu anda 28.08'e tekabül ediyor. Şu anda da biz 5 günlük hareketli ortalamamızın altındayız. 28.08'i kırıp 5 günlük hareketli ortalamasının üzerine çıkarak bir al sinyali verebilir. Burayı da takip etmekte fayda var. Bir de 20 günlük hareketli ortalamasına bakalım. 20 günlük hareketli ortalamamız da 28.79'a tekabül ediyor. Buralarda direnç bölgeleri, buraları da hacimli bir şekilde kırmak önemli. Eğer 5 günlük hareketli ortalamamız 20 günlük hareketli ortalamamızı yukarı yönde kesebilirse burada da ciddi bir yükseliş gözükür. Ama ben şu an baktığım zaman hareketli ortalamaların altındayız. MACD indikatörümüz sat sinyali veriyor. Stokastik tepki alımıyla karşılaşmış gözüküyor. CCI aşırı satım bölgesinden normal sat sinyaline geçmiş. Grafik çizgileri yukarı dönmüş. Yani buraları izlemek çok önemli. Eğer buralardan destek bulamazsa aşağı yönlü bir hareket gelebilir. Ama buralardan bir destek alımı gelip yukarı yönlü bir hareket gerçekleştiği zaman yukarıdan gelen üst kanal bandını kırabilirse buradan da ciddi bir yükseliş gelme olasılığı yüksek tabii. Önemli olan destek ve direnç bölgelerinin takip edilmesi. Bir de 50 günlük hareketli ortalama bakalım. Aynı zamanda hareketli ortalamaları da takip etmek çok önemli. 50 günlük hareketli ortalamamız da 29.80'e tekabül ediyor. 200 günlük hareketli ortalamamıza baktığımız zaman şuraya şöyle bakalım. Şimdi şu bölgeyi takip etmek çok önemli arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Eğer şu bizim aşağıdan gelen 200 günlük kanal bandımız, EMA 200 günlük hareketli ortalamamız. Bizim bu da EMA 50 günlük hareketli ortalamamız. Eğer 50 günlük hareketli ortalamamız 200 günlük hareketli ortalamamızı aşağı yönde keserse buralarda bir dead cross oluşur. Bildiğiniz üzere dead cross'larda sert düşüşler gerçekleşir. Burayı takip etmek çok önemli. Eğer böyle bir senaryo gerçekleşirse düşüş, yani ciddi düşüşle karşılaşabilirsiniz. Ben şimdiden uyarmak istedim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.